Buyurun. Bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü. Bugün dolayısıyla hem Yeşiller Platformu olarak hem de Birleşik Yeşil Hareket olarak bugünü anmak istedik. Ve de anarken de bu günden faydalanarak bir mesajımız var, bir parti mesajı var. Onu iletmek istiyoruz. Öncelikle şimdi bugün Dünya Barış Günü dolayısıyla ortak metnimizi okuyoruz şimdi.
Bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü'dür. Barışın kendisi yeşildir. Türkiye'deki iktidar ve global kapitalizm sadece silahlı savaşlarla değil, aynı zamanda ekosistemlerle ve doğaya karşı savaş içindedir. Küresel sermaye kitlesel silah üretimini desteklediği gibi bireysel silahlanmayı da teşvik etmektedir. Doğadaki hayvanlar av turizmi söylemi altında kitlesel yok edilmektedir. Ateşli silahların kolay elde edilmesiyle insanlar birbirlerine kolayca öldürmekte ve özellikle ülkemizde kadın cinayetlerinin önü alınamamaktadır. Bugünlerde bir barış denizi olan Akdeniz, savaş denizine çevirmek istenmektedir. Akdeniz'de yaşanan bir avuç petrol ve doğalgazdan dolayı savaş kışkırtıcılığı, doğanın, denizlerin ve de tüm biyoçeşitliliğin yok olmasına neden olacaktır. Uğruna savaş nedeni olan fosil yakıtlar, iklim krizini büyüterek sellerin felaketlerinin önünü açmaktadır. Ayrıca pandemi günlerinde bizler işsizliğe, yoksulluğa ve ayrımcılığa karşı durmak için önce korkutma, çatışma ve nefret kültürünü yok etmek zorundayız. Bütün bunlardan dolayı her zaman barışı talep etmek gerekiyor. Barış için uğraşmak politik ve ekolojik bir eylemdir. Bizler Türkiye Yeşilleri olarak tüm dünyaya, tüm toplumlara ve onların politik yapılarına sesleniyor ve 1 Eylül Dünya Barışı Günü'nde bir kere daha barıştan yana olmaya ve bunun için mücadele etmeye çağırıyoruz. Savaşsız, sömürüsüz bir dünya için barış. Hemen şimdi.
Bene.